Tüm Jalmaris şehri bilgilendirildi. Bu dakikadan sonra Jalmaris şehri Tabutçuoğulları İmparatoru Faruk Tabutçuoğulları'nın hükmüne girmiştir. Büyük İmparatorumuz salonunda gerek siyasal gerek bilimsel çalışmalarını siz değerli Jalmaris halkı için uyumadan ve hız kesmeden gerçekleştirmektedir. Ulan acaba kar yağdığında kara bassak karabasan mı oluruz ya? Allah Allah. Aslında var ya, burayı satacağım, Tokilere gireceğim, 2+1 bir ev alacağım. Of anasını of. Hayır, burada da kervan masrafları çok yüksek ya. Bir kervan çıkartacağız. Bunlar nasıl vergiler ya? Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Krala en sonunda bir mızrak saplayacağım ya. Oh, mızraklandım kardeşim ya. <laughs> Kardeşim kral benim ya. Model XL'den kral benim. Atalay. Atalay, kendimi mızrakladım kardeşim.
<laughs> Evet komutanım.
Nasıl bir vergi koymuşsak kendimi mızraklandım ya. Neyse kalkayım ya artık. Gideyim biraz bakalım. Şehirde vatandaşlarımın bir problemi var mı aslanım? Sizden ferman beklerler komutanım. Tamam, bugünkü politik fermanımı açıklıyorum. Sonra gidiyorum. Ayakkabılarını kirletmesinler, çoraplarının içine giysinler, tamam. Hadi bana bak.
Emredersiniz komutanım, emredersin.
Bana bak, koltuğa moltuğa ben gidince şakasına falan oturursunuz. Şöyle koltuğa bir kere daha oturayım da. Bakın bakın nasıl oturuyorum arkadaşlar, bakın. Koltuğa oturmayı iyi bileceksiniz ki kaldırması zor olsun, bakın. Ondan sonra Jalmarı şehrinin koltuğu benim. Hadi ben gidiyorum aslanım, birazcık bir şehirde turlayayım, ondan sonra savaşa gideceğim. Hadi görüşürüz. Oh, kapıyı şaşırdım ya. Bu nasıl bir kapı lan böyle? Şehzade Mustafa'nın idama gidiş kapısı gibi arkadaşlar ya. Bu ne ya? Şş, beni mi boğduracaksınız ha? Tahta indireceksiniz ha? Ha? Baba! Baba! Ha tamam arkadaşlar, tamam. Sıkıntı yokmuş arkadaşlar, şehrimizdeyiz ya. Bir an şuraya bakın arkadaşlar ya. Şuraya bakın ya. Böyle bir dik yokuş mu yapılır ya? Buradan bir düşsem ölürüm ya. Neyse. Lan teyze düşüyordum vallahi ya. Vallahi billahi. Nasıl bir yokuş ya. Ey Jalmaris, sen mi büyüksün ben mi büyüğüm be? Kim kazanmış ki seni ben kazanacağım ben. Arkadaşlar gerçekten müthiş bir şehir ele geçirdik. Yani artık bu şehir bize bağlı. Ticari olarak gerçekten çok yoğun bir yer. Baksanıza şuraya arkadaşlar. Şehir bizim, bu manav şeyler kira yani. Valla zabıtayı çağırırım ha. Burada inşallah kimse vergisiz işlem yapmıyordur. Bakın burası arkadaşlar. Bakın burası Mardin Palace. Burası kafe. Burada çay 5 dinar arkadaşlar. İleriki kahvehanede çay 1 dinar. Özelliği burada işte çünkü Palace kafe burası adında. Yani hani şey için söylüyorum bunu. Hani bundan bir 1000-2000 yıl sonra böyle şey yaparsa o benim başımın altından çıktı arkadaşlar, haberiniz olsun yani. <laughs> Aynı şeyi bakın burada 5 lira sattırıyorum. Burada 1 dinara sattırıyorum. Burası Mardin Palace. Tabii. Yalnız ben burada böyle gidiyorum da kral olarak <laughs> beni burada kıstırmasınlar bunlar. İşte gerçek kral olmak bunu gerektirir. İşte gerçek kral. Şimdi arkadaşlar garnizona asker toplamam lazım. Benim kendi askerlerimi bırakabilirim fakat o büyük bir tehdite girer. Yani o zaman tek başıma gezerim, beni esir alırlar. Ben gittiğimde de benim krallığı ele geçirirler. Yani şimdi Aseray Sultanlığı'na çok yakınız. Aseray Sultanlığı'ndan 500-600 kişilik bir birlik akını bekliyorum. Şşş, bana bakın lan, alo. Nothing to report your lordship. Ne oluyor lan sana? Donde está el bano cuero es pasa algo Mexico ha? Ya işte öyle kalırsın işte. Ne sandın lan sen lordunu ha? Biz de biliyoruz lan birkaç dil. Ha?
Defol lan. Defol. What do you want? Oğlum nereye ele geçirdik lan biz böyle, herkes İngilizce konuşuyor. Sadece geçiyorum, burada neler oluyor? Yani buraya arkadaşlar bizim şehrimize Senegalli saatçiler geliyor, gerçekten hepsinden Allah kolaylıklar versin hepsine. Yani gerçekten bu kadar dürüst, helaliyle para kazanan adamlar ama bir de şunlara bakın. Yazıklar olsun. Ulan siz kaç kişi? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi. Saygılar. Görüşmek üzere. Evet maşallah ne güzel bir şehir ya. Şuraya bir bakın ya arkadaşlar ya. Şuraya bir bakın ya. Tapulu ya. Tapulu bizim malımız artık ya. Şuradan hemen bakalım bakalım. Ham bölgesine git diyelim. Ha esirlerim. Oo para geliyor. Para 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 geldi. Para arkadaşlar, para. Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi işte buna bir karar vermemiz lazım. Yani gördüğünüz gibi hiç savunucu yok. Ne oluyor burada? Buradan geçerken kimden? Şşş. Defol lan, bana bak. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Çık lan. Çık lan mekanımıza. Arkadaşlar bakın <laughs> nasıl koruyorum ya. Bizim mekanımıza mı geliyorsun? Arkadaşlar neyse çok fazla boş bırakmayayım da burayı. Çünkü bunlar taktik yapıyor olabilir. Bakın bu geldi kaçtı. Arkadan belki şehire geliyorlardır. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ama böyle yapamayız. O zaman ben tek kalırım. O yüzden yakınlarda hemen birkaç kişiyi indirip tekrar köylere koşup garnizon toplayıp gelmemiz lazım. Yani diğer türlü biz buradan ayrıldığımız zaman baskın yeriz. Yani aslında şu anda bir problem yok. Ama problem yoksa neyi çözeceksiniz ya? Önce bir problem çıkaralım, doğru değil mi? Hey! Ne oluyor? Allah! Allah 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 Allah! Allah! Hay hay hak ismin okur dilimiz ey Arkadaşlar telif yedik ya. Adamın teki geçen güneşte yanmış abi. Ondan sonra düzelmiş. <laughs> Hani yanmış ya. Düzelmiş ondan sonra. Calmaris'i aldım, doğrudur kardeşim. Şimdi sen şöyle yapalım. Bak bak şimdi. Bir dakika bir dur şimdi. Sen bak çok fevri hareketler sergiliyorsun. Acilen şamarlanman lazım senin. Bak böyle bir savaş olmaz kardeşim. Karit'in birliği, Tamza'nın birliği, Suruk'un birliği, Tarık Sezar Orkestrası. Ben Hakan'ın birliği. Ne oluyor lan? Oğlum siz bizdensiniz kardeşim. Niye çatışıyorsunuz ki siz? Bak işte arkadaşlar ben şehirde ne dedim az önce? Aseray Sultanlığı'ndan 600 kişilik şey bekliyorum dedim. Ulan adamlar... Ulan dinleme cihazlarını bırak şerefsiz, dinleme. KVKK kanunu bilmiyor musun sen ha? Kişisel verilerin korunması lan. Kardeşim silahların konuşmasına gerek yok. Bak gel barış yapalım. Bana para versen birazcık. Bak hatta dur ben sana katır vereyim. Aa arkadaşlar barış... Para ver, para para. Dur bir tane de bundan vereyim. Bir dakika ya dur ya. Sen deli misin be? Heh dur bakalım dur. 7900 dinara ne veriyorsan ben vereceğim sana şimdi dur. Sana bir tane kardeşim. Sana bir tane Vadidas ayakkabı. Sakın bak öyle şey yapma, bunu Instagram'da satıyorlar. Kesinlikle replika değil, öyle adının Vadidas olduğuna bakma, tamam mı? Bu başka bir model kardeşim, model. Kardeşim tamam şöyle yapalım o zaman biz seninle. Ben sana biraz da para vereyim. Çünkü senin bana vereceğin paradan sen dinar istiyorsun değil mi? Aynen doğrudur. Aynen. 6200 ver ama bak. O zaman şunları da ver lan hadi. Bak onları verirsen geri çekiyorsun. Niye atları geri çektin ha? Adidas'ı da geri aldım. Onu <laughs> öyle herkese vermem onu da. Al hadi bundan bundan. Tamam mı? Hadi görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet olun. Asera'ya da çok selam söyleyin. Tamam. Yakın zamanda onu... Şimdi gitmek zorundayım ben. Jalmaris'i yöneteceğim, tamam mı? Ulan geçenlerde bir Amerikalı gördüm. Adam nasıl İngilizce konuşuyor bir göreceğim. Arkadaşlar beni tekrar buga bırakıyorlar bunlar ya. Baksanıza şuraya gider gibi yapıyorlar. Gitmiyorlar ya. Bunlar benimle dalga geçiyor arkadaşlar ya. Şöyle sağa doğru gitse. Allah'ım sen sabır ver. Allah Allah. Şehre de sokmuyor bizi ya.
Kardeşim bak. Git git bak git. Ben böyle dön. Tamam hadi ben böyle gideyim. Sen de öyle git. Şimdi arkadaşlar geçen yaptığım gibi bu durumu yaşadığımızı hatırlıyorsunuz. Savaşa girmiştim. <laughs> Şimdi bunlarla giremiyorum da. Yani biraz sıkıntı olur arkadaşlar ya. Allah Allah, kıstırıldık ya, kıstırıldık arkadaşlar. Yarım saattir kıstırıldım ya, çıkamıyorum ya. Kardeşim o zaman şöyle yapalım. Madem sen beni kıstırdın, ben seninle bir konuşayım. Evlilik yoluyla bir ittifak kimi öneriyorsun demiş. Boş ver. <laughs> Boş ver, boş ver. Hadi söylemem ki oğlum, ne söyleyeceğim lan? Konuşmak istediğim bir şey daha var. Politika hakkında genel bir düşünce var mı? Biz Banu Alkan'danız. Bizim soyumuzda her... Tamam kardeşim, Banu Alkan'dan biz de Banu Alkan'ız. Yugoslav kökenli Türk oyuncu şarkıcı. Dubrovnik, Hırvatistan. Tamam devam et, buyur buyur. Oh gidiyorlar, ah gittiler gittiler. İleri sar dedim, gittiler. Arkadaşlar açıkçası Aseray Sultanlığı ile şu anda bir ittifak yapmamız gayet güzel oldu. Bunlara ne oluyor böyle? Bu bundan kaçıyor, bu göl sıçanlarından kaçıyor. Göl sıçanlarından kaçmayacaksın. Ben bir oraya bir gideyim ben. Aseray'la zaten... Ne oluyor Karfit? Ne oluyor? Hey. Hey yardım et Radios. Yardım et. Saldır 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 saldır. Köyümüzü basmaya gelmişler arkadaşlar. Bizi kimse doğal köy organik tereyağlarımızla ve kurbanlık koyunlarımızla sınamayacak. Bekleyin bekleyin. Gelsinler bakalım, gelsinler. Hemen arkada... Ok geldi ok. Ben gideyim de geriye, saplanmasın bana. Aynen kardeşim, siz de burada bekleyin ki bizim adamlar ölsün. Ya saldırın ya, biz bekleyerek olmaz bu iş arkadaşlar ya. Bize yakışmıyor. Bunlar bizi oyalamıyordur ha, bizim yere mekanımızı gasp etmezler inşallah. Lan kral geldi, beklemiyordunuz değil mi? Ha? Beklemiyordun değil mi lan kralı? Ha? Artık bizim de bir kalemiz var lan. Artık sokaklarda ağaç kovuklarında yatmıyoruz lan. Yalnız arkadaşlar ne şey ya, vallahi billahi. Nereye kaçıyorsun, nereye, gel. Allah bir şey göremiyorum bak ha. Oh, evet her neyse, düşmanları hemen püskürdük. Hemen bizim işimiz var beyler, biz gidiyoruz. Yalnız hiç kayıp vermemişiz ya. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bu ne lan böyle? Bu ordu mu lan bu? Bu ne oldu? Nereye geliyorsun sen ya? Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir duralım bakalım. Bir dakika, böyle şey olmaz. Şimdi sen biraz şey yani, sen biraz manyaksın gibi geldi bana. Nereye geliyorsun sen? Jalmaris'i kuşatıyor. Niye kuşatıyorsun sen beni? Ne demek lan o? Evet beyler, size hemen bir yükseltelim. Kardeşim öyle bir ok atmanız lazım ki bir okla yaklaşık olarak 60-70 kişi indirebilirseniz eğer kazanıyoruz. Geliyor musunuz lan siz gerçekten? Batanyalar. Batanyalılara bir aralar iyi laf atmıştık arkadaşlar. Ondan sinirlendiler galiba biraz. Tüm batıyı toplamış arkadaşlar adamlar ya, işte öyle. Gözleri korktu. Bakın 104 kişi. 104 Spartalı. Ben bir strateji yapmam lazım. Acilen bir strateji yapmam lazım arkadaşlar. Acilen geliyorlar. Buraya gelenin annesi babası ölsün lan. Buraya gelenin annesi babası ölsün. Hadi bakalım hadi. Bir dakika bir konuşacağım. Dur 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 dur. Bir konuşacağım. Bir dakika ya, sakin ol. Ben Batanyalıların büyük kralı. Ulan sen böyle söyleyince biz sana biat mı edeceğiz sandın lan ha? Ne sandın lan sen bizi? Dayıcım kulun köpeğin olayım dayıcım, git dayıcım. Kalan belki silahlar konuşmaz. Ne diyorsun? Bak krallıklarımız barış yapsın. Hadi gel. Oo zenginsin sen, para ver lan bana madem bu kadar zenginsin. Kardeşim bana 150 bin dinar ver.
Arkadaşlar strateji yap. Ben sana karvarisi vereyim. Ulan adam 5 para etmiyor lan arkadaşlar, adama 5 para etmedi ya. <laughs> Tamam azıcık para versen olur mu? Ulan bedavaya da almıyor lan adam. Aa, at verince kabul etti. Atı da verince kabul ediyor arkadaşlar. Tamam 150 değil de. Azıcık versen olur mu? Adam Kalvaris. Ulan yine bir şey yaramadı lan, çıkardım atlarla aynı parayı veriyor adam sana ya. Sen bana 150 bin dinar verir misin sen bana? Versene bir. Niye vermiyor? Ha, madem senin paran var benim de olsun. Arkadaşlar ben gerçekten ticari bir dehayım arkadaşlar. Dehayım. 51 bin dinar veriyor gerizekalı bunları. Niye 100 bin dinar vermiyor? <laughs> He işte gözümüz daha fazlasını istiyor be. <laughs> Eyvallah. Tamam şimdilik bak bu teklifini kabul ediyorum. Bir daha eğer ki karşıma çıkarsan yemin billah sana acırsam ben de şerefsin, tamam mı? Hadi ver bakalım parayı, ver. Hadi git defol, tamam takas teklifi hadi. <laughs> Hadi bakalım git hadi. Defol git. Sen de beni buga bırakırsan yalnız başım belaya girer. 51 dinarım oldu arkadaşlar. 51 bin dinarımız oldu. Şehir de elimizde kaldı. Ne kadar salak insanlar var ya Allah. Ya sen de mi geliyorsun kardeşim? Sen nereye geliyorsun ya? Yeter artık ya, yeter ya, yeter. Şuraya saklanayım da. Ya kardeşim git Allah aşkına ya. Arkadaşlar bu nedir ya? Jalmaris ne Jalmaris'miş ya? Vereyim ya, vereyim, anahtarları vereyim ya. Daha fazla yaklaş. Ben Faruk kardeşim, seninle bir anlaşma yapalım. 319 bin dinar versen bana. <laughs> Ben de sana 50 bin dinar vereyim. Ne diyorsun? Arkadaşlar ben banker bilo muyum ya? Ben 1980 banker faciasındaki banker miyim? Ben de 51 bin dinar alıyorum. 58. Paramızı 58 bin. Bak ben sana biraz az versem olur mu? Tamam, 57.600, 6 bin kar edelim. Hadi git tamam. Hadi görüşürüz bak. Hadi görüşürüz. Aa bizim kervanımız arkadaşlar. Bizim kervanımız. Bakın geliyor geliyor. Bak. Gel lan buraya gel. Gel bakalım buraya gel. Kendi kervanımız olsa ben yine seni kıstırırım. Gel bak. Jalmaris'in efendisi Faruk'un koruması altında. <laughs> Eyvallah eyvallah. Çıkar lan malları çıkar. Kendi kendimi gasp ederim lan ben. Manyağım lan ben. Hadi bunlar bizden. Şu. Gel bakalım gel bir konuşalım seninle gel. Öyle kaçamazsın öyle gel. Ben Faruk. Jalmaris'i aldım. Savaşta olduğumuzu biliyorsun. Ya teslim ol. Seninle dövüşmek istemiyorum. Dövüşmek istemiyorum. Ben istiyorum. Geberdin geberdin. Hadi. Özenmeyin lan ata, özenmeyin. Koşun lan. İşiniz ne lan, koş. Şimdi arkadaşlar bunları da indirelim çünkü bize yeni düşmanlar lazım. Eskilerinin katili olduk. <laughs> Eskileri gördüğünüz gibi bizde zaten baştan beri anlaşma yapmak istiyormuş. Ben de kıramadım yani. Kılıcım eskiyecek arkadaşlar. Ne gerek var şimdi demirciye. Ulan. Bizimkiler vahşi. Gerçekten bu adamlar vahşi. Bu ne lan böyle? Ha? Spartalı taktiği arkadaşlar. Bu bakın filmi izleyen varsa bu Spartalı taktiği. Neyse ki ben filmi izlediğim için nasıl yarılacağını biliyorum buranın. Ya bizim adamların hızı çok yavaş ya. Şimdi bu adamları alıp nereye kaçıyorsun lan? Ha? Aseray acemi. Kardeşim Aseray mı? Kardeşim inşallah doğru kişileri dövüyoruz ya. Aseray'la bir kavga etmeyecektik ama. Aa kılıcım geldi ya. Aman kılıcım kaydı elimden, adam kafası kop. Boş ver boş ver. Evet bunu da kazandık arkadaşlar. Hemen adamları kovalamadan gidiyorum. Çünkü yani Jalmaris kıymete bindi. Ben almadan önce kimse önünden geçmiyordu. Ben alınca herkes geliyor. Benim tutsağımsın. Seni ben çok güzel kullanırım şimdi esir olarak. Tutsakları alalım da satalım. Şimdi arkadaşlar garnizona birazcık adam bırakıyorum. Maksat dursunlar.
Eşkıyayı da bırakmasaydım keşke ama olsun bakalım. Yani şimdilik bu kadar kişi yeter. Şimdi ben buraya adam toplayacağım daha fazla arkadaşlar. Burayı 400 kişiye yükselteceğim inşallah. Ama onun için hemen gidelim bir bakalım şöyle. Aha arkadaşlar ortalık burada karışmış. Arkadaşlar asker topladım. Aseray Sultanlığı. Ne oluyor lan burada? Bak ne oluyor lan? 8-13 kişiler bunlar ya. Bir dakika bir dakika, beni bir kıstırmayın da. Ben de geleyim mi kardeşim? Ben de geleyim mi abi? Ben de geleyim, ben de. <laughs> Arkadaşlar geldim geldim, ben de katıldım ya. <laughs> Aa bu salaklar indiriyoruz ya. Kim bunlar ya? Oros'un bildiri. Ne oluyor lan burada? Ha? Aa Güney İmparatorluğu. Arkadaşlar Güney İmparatorluğu zaten bizim müttefiğimiz. En sonki para vermiştim. Salakları dolandırmıştım. Bakın burada da biz yok. Gülüşümden nasıl dolandırdığımı anlayın siz. Bakın şu <laughs> it gülüşüne bir bakın bakın. Ya bunları arkadaşlar bu kaleye alıyoruz. Acaba kime kalacak kale? Ben Aa koçbaşı kuruyorlar lan. Ulan biz kuşatırken Allah ne verdiyse girmiştik direkt koşa koşa üstlerine ama bu daha mantıklı. Şimdi inşallah biz buradayken inşallah bizim mekanımıza saldırmazlar. Gel gel burada şey var, gel burada düğün var, düğün. Bugün sizin düğününüz var. Gelin arkadaşlar, burası çok fena karışacak birazdan. Şimdi dalacağız, şimdi birazdan dalacağız. Aa Seray Sultanlığı da geldi. Aa Keloğlan da gelmiş, Keloğlan. Keloğlan gelmiş ya. Yardım yardım yardım. Saldırı saldırı saldırı. Hadi arkadaşlar saldırı. Bugün bunlara yardım edelim, yarın bunlar da bize yardım eder. Oo şuraya bak arkadaşlar ya, adamlar teknolojiyi geliştirmiş ya. Biz niye koşa koşa girdik lan kaleye? Allah şunların arkasından giden de. Ben şuradan gideyim ya ya da. Oh. Allah. Ben de şuradan gideyim, şuradan. Hadi sürün sürün sürün. Hatta şöyle gidiyor. Aa bakın arkadaşlar atla çıktım üstlerine. Dur dur dur. At mazot yakmasın, dur. Hadi. Ne oldu lan? 1000 kişi topladım geldim lan. 1000 kişi topladım lan. 1000 kişi lan. Belki hatırlarsınız bunları bir ara bizde fethetme girişimimiz olmuştu ama başarısız olmuştu. Yani çünkü bizde böyle teknolojiler yoktu arkadaşlar. Bizim paramız yoktu ki, bizim paramız yok. Ama baksanıza ne kadar şu an özendim mesela. Ne kadar güzel şeyler ya. Şuraya baksanıza ya. Adamlar sistematik gidiyor. Neyse olsun bakalım ya, bize de bir şeyler düşer yani. Komşuda pişer bize de düşer değil mi? Koçbaşı geliyor, koçbaşı hadi. Ay. Lan koçbaşını kırmayın lan. Abi kaskosu var mı bunun ya? Kasko yaptırıyor musunuz? Bakın şimdi adamlar kapıyı kırıp öyle girecekler ya. Biz tırmandık ya, Allah Allah. Duvardan kedi gibi tırmandık ya. Bakın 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 kapıyı zorluyoruz bakın. Kapılara geldik, kapılara. Eyvah ölüm kapınızdan giriş yapıyor. Ölüm kapıyı kırdı. Oha. Biraz hızlı kırın da arkada adama ok saplandı. Aa bana da ok saplanmış. Koşun. İçeri içeri hep birlikte hep birlikte. Sıkışıklık yapmayın. Tek sıra tek sıra tek sıra. Ezeyim de şunu. Çekilin lan. Tek sıra tek sıra tek sıra tek sıra tek sıra tek sıra. Beyler metroya mı biniyoruz beyler? Biz de geçelim biz de. Kardeşim bu ne ya, sıkıştırdık ya. Cüzdana mukayyet olun, cüzdanlara mukayyet olun beyler. Vuracaksınız işte kapıya ya. Şöyle vuracaksınız ya. Yalnız ben yalandan vuruyorum ha, yalandan. Aa! Bir dakika bir dakika bir dakika kardeşim, bir dakika bir dakika, ben çıkıyorum. Arkadaşlar kıyamet gününe denk geldik, kıyamet gününe. Ben buradan çeviriyorum, ben buradan çeviriyorum. Yine ne varsa bizim askerlerde var galiba ya.
Böyle hiçbir iş yapmayıp <laughs> herkese vuruyormuş gibi gözüküyorum arkadaşlar. İyi, belki bize de bir şeyler verirler ya krallıktan. Vallahi kazandık arkadaşlar. Ne diyorsun sen bana şimdi? Bir şey, ne diyorsun sen bana şimdi? Yazı okunmuyor ki. Güzel Faruk. Eyvallah, sağ olasın, ben güzelim. Onika Kalesi birliklerinizin eline geçti. Onu yeniden ele geçirmeye çalışan düşmanlara karşı buraya bir garnizon. Tamam da şimdi biraz ayıp oldu gibi kardeşim, hani kaleyi kendin almışın gibi koydun da kendi logonu. Neyse yani. Neyse arkadaşlar, adamlar 1500 kişi, çok da vukuata girmeyelim yani. Gidelim biz kendimiz. Bizim şehir duruyor değil mi lan? Neyse gidelim bakalım ya şeyimize, şehrimize. Gayet güzel oldu. Neyse arkadaşlar, bugün de stratejik ve politik olarak hamleler yaptık. Yani artık tabii ki yani eskisi gibi bütün bulduğumuz herkese saldırmıyoruz. Ama arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Yani siz bakmayın benim öyle anlaşmalar yaptığıma. Bakın hangi yıldayız? 1087 yılındayız. Tekrar söylüyorum, geçen söylediğim gibi hesap yapıyorum şimdi. 1047 yılında içilen bütün kahvelerin hatırı doldu arkadaşlar. Gerçekten de bazı savaşlar masa başında kazanılıyormuş. Bugün bunu gördük arkadaşlar. Ama bir sonraki bölüm müttefiklerimize iftira atıp üstlerine çullanacağım. Çünkü biz haysiyetimizi perşembe pazarında satıyoruz. Serinin devamı için videoyu beğenmeniz kafi. Tüm destekçilere sonsuz teşekkürler. İlksaniyer, Samet Polat, Emre Üstün, Hilmican Ünal, Uğurcan Karatop, Enes Ağar, Esterya, Crazy Sakaryalı ve Black Eagle'a ayrıca teşekkürler. Bir sonraki savaşta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle.